Merhabalar, ben Ece Mert. Bezmialem Diş Hekimliği Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Hani bu sene ikinci sınıfa geçeceğim. Bugün size Bezmialem Diş Hekimliği Fakültesi hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Umarım size yardımcı olabilirim. E, fakültemizin konumu İstanbul'un Fatih ilçesinde ve hemen Fatih Emniyet'in karşısındayız. E, merkezi bir yer. Yani İstanbul'un gerçekten ulaşım olarak en merkezi yerlerinden diyebilirim. Gördüğümüz dersler şöyle, birinci sınıfta ve ikinci sınıfta ağırlıklı olarak temel tıp bilimleri alıyoruz. Anatomi, histoloji, mikrobiyoloji, tıbbi biyoloji, fizyoloji, immünoloji tarzında dersler alıyoruz. İkisinin de yanında aynı zamanda kendi bölüm derslerimizi de alıyoruz. Birinci sınıfta protetik diş tedavisi, ikinci sınıfta protetik diş tedavisine ek olarak endodonti ve restoratif de ekleniyor. Aynı zamanda birinci sınıfta inkılap, edebiyat gibi dersler de alıyoruz ve hani davranış, koruyucu diş hekimliği gibi dersler alıyoruz. Üçüncü sınıfa geçtiğimiz zaman farmakoloji ve aynı zamanda kendi gördüğümüz bölüm derslerimiz de artmaya başlıyor. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok dersler konusunda. Yoğun geçiyor. Anatomiyi çok ağırlıklı olarak alıyoruz. Sınav sistemimiz nasıl? Sınav sistemimiz şöyle. Biz e, vize final şeklinde sınavlara giriyoruz ve genelde sınav haftalarımız iki hafta sürüyor ve hani uzun bir iki haftalık süreç oluyor. Aynı zamanda geçme notumuz altmış. Bazı derslerimizin iki vize bir finali, bazı derslerimizin de üç vize bir finali bulunmakta. Final genelde yüzde altmış etkiler. yüzde altmış etkilediği için final sınavımızdan her şekilde altmış almamız gerekir. Eğer altmış almazsak bütünleme sınavına kalırız. Evet, bütünleme var ama hani e, birazcık böyle bir iki hafta süreyle oluyor. Alttan ders alabiliyoruz bütünlemeden kalırsak ama dördüncü sınıfa geçerken, yani üçüncü sınıfta aldığımız bütün alttan dersleri vermemiz gerekiyor. Yoksa staja başlayamıyoruz. Yani daha doğrusu direkt dördüncü sınıfa geçemiyoruz, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda sınıfta kalma durumu da şöyle. Eğer bölüm derslerimizin uygulama dersleri vardır. Uygulama derslerinden altmışın altında alıp kalırsak, yani bütünlemeden de kalırsak e, sınıf tekrar yapma durumumuz oluyor. Çünkü hani uygulama derslerine çok önem veriyorlar. O dersten geçmemiz gerekir. E, sınıf tekrarı durumu sadece uygulama derslerinde var. Hangi pratik işleri yaptık? Ben birinci sınıfta ilk başladığımız iş bir meyve suyu kutusuna alçı döküyoruz ve ondan hem e, magnum tarzında hem yuvarlak hatları olan hem köşeli hatları olan e, bir tane yontu yapıyoruz. Onun dışında parafin e, yontusu yaptık. Parafinden işte santral, kanin, premolarlar, molarlar şeklinde yontular yaptık. Şu şekilde göstereyim. Ee, ondan sonracıma ilerleyen süreçlerde yine parafinden posterior ve anterior ark yaptık. En son yaptığımız işlerde diş preparasyonuydu. Çoğu dişi kestik. İşte molar, santral, premolar, e, bunların hepsini kestik. Sadece alt molara da e, mum modelasyon yaptık. İlerleyen senelerde hani işte diş dizimi, endodonti, işte kanal tedavisi, kavite açma tarzında ilerleyen senelerde tabii pratik işlerimiz devam ediyor ama ben birinci sınıf söyleyebilirim sadece size. Akademik kadromuz şöyle, akademik kadromuzun gayet yeterli olduğunu düşünüyorum.
Çünkü fakültemizde sekiz profesörümüz, dokuz tane doçentimiz, on iki tane doktor öğretim üyesi, on dört tane uzman doktor ve altmış, altmışa yakın asistanımız bulunmakta. Asistanlarımızın e, sayısı oldukça yeterli. Her yirmi kişiye iki asistan düşecek şekilde genelde derslerimiz oluyor. E, fakültenin donanımı gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani e, pandemiden dolayı aslında biz preklinikleri ikiye böldük ama fantom sayıları ve preklinik sayımız oldukça yeterli. Aynı zamanda anatomi laboratuvarımız, histoloji laboratuvarımız ve fizyoloji laboratuvarımız olmak üzere laboratuvarlarımız bulunmakta ve bunların uygulama dersleri olmakta. Kadavralarımız var. Aynı zamanda fantom sayılarımız yine dediğim gibi yeterli. Ayrıca e, klinikteki ünit sayılarımızın da yeterli olduğunu, yeterli imkanlarda olduğumuzu düşünüyorum. Üst alt ilişkisi şöyle. E, genelde hani bu birazcık e, üst alt ilişkisi şey malzeme alışverişine dayanır. Hani e, bizim almamız gerekenleri onlar bize satarlar, biz onlardan satın alırız şeklinde ilerler. Bizim fakültede aslında diş hekimliği fakültesinde üst alt ilişkisi çok önemlidir. Hem birbirinize yardım edersiniz hem de birbirinize destek oluruz. Ben mesela hani ilk başladığım zamanlarda yapamadığım işler olduğunda mesela bana üst sınıflar gösteriyordu. Hani mesela preklinikte onlar kendi ödevlerini yaparken rica ediyorduk ve bize gayet güzel gösteriyorlardı. Onun dışında asistan öğrenci ilişkisi şöyle. E, asistan öğrenci ilişkisi direkt olarak e, abla abi ilişkisine dayalı. Mesela e, prekliniklerde gerçekten çok yardımcı oluyorlar bize işleri nasıl yapmamız gerektiği konusunda. Onun dışında e, mesela atıyorum aralarda falan oturup onlarla sohbet edebiliyoruz. Gerçekten asistanlar hem çok ilgili hem de çok tatlı insanlar. E, hoca öğrenci ilişkisi aslında klasik hoca öğrenci ilişkisi diyebilirim. Çünkü aramızda bir resmiyet vardır her zaman. Ama bir sıkıntımız olduğunda, bir sorunumuz olduğunda gidip fikrini alabiliriz hocamızın. Hoca da bize yardımcı olabilir. Hani hocalar siz fakülteye başladığınız andan itibaren sizi birer meslektaşı olarak görmek isterler genelde ve size ona göre davranırlar. Hani aranızda hep dediğim gibi bir resmiyet olur yani. Staj şöyle, ben e, birinci sınıf bitirdiğim için daha staj konusunu üst sınıflarımdan öğrenebildim. E, onlardan öğrendiğim kadarıyla size bilgilerimi aktarabilirim. E, stajlar sekiz bölümün hani ayrı ayrı gruplar halinde dörder hafta yapılıyormuş. E, hasta sayımız oldukça yeterli bu konuda ve yaptığımız her muayenede, her tedavide asistanlar her aşamasında sizi kontrol ediyor ve gerektiğinde hoca da sizi kontrol ediyor. E, staj sonu sözlülerimiz oluyor ve bölümlere göre bunlar değişiyor. Bazıları sözlü oluyor, bazıları hasta başı oluyor, bazıları da yazılı olarak değişiyor. E, biz malzemelerimizi sadece aeratörü ve e, angül durvamızı alıyoruz. Onun dışında geriye kalan bütün malzemeleri fakülte karşılıyor. Hasta bakım barajları var. E, bu barajlar şöyle.
Ee, mesela cerrahide kırk çekim, aynı zamanda e, ameliyathane gözlemi var. Onun dışında restoratifte yüz altmış puan, yani neredeyse yirmi beş tane dolguya tekabül ediyor. Onun dışında endodontide aynı zamanda on kanal ve yirmi tane de detartraj bulunmakta. Çoğu üniversiteye göre birazcık barajlar yüksek ama buna rağmen hani bir sıkıntı yaşanmıyor. Çünkü hasta sayısı oldukça yeterli. Tek sıkıntı protezde yaşanıyor. O da hani iki tane hareketli protez, bir köprü ve bir posterior kron yapılması gerektiği için, hani barajı bu olduğu için birazcık hasta bulmakta zorlanıyor. Genel olarak zorluk şöyle, çok yoğun bir hastane olduğu için stajlarımız da çok yoğun geçiyor. Bunun dışında tabii ki hasta potansiyelimiz gayet iyi. Özellikle cerrahideki ameliyatların çok iyi olduğunu duydum. Yatay geçiş imkanlarımız şöyle. Bildiğim kadarıyla bizim okula yatay geçişlerde birazcık sıkıntı oluyor. Çünkü hani sanırım üniversite bazı derslerin e, denk saymıyor diye biliyorum. Mesela biriyle bir dördüncü sınıfta konuştuğumda o hani ikinci sınıf olduğunda bizim üniversitemize geçmiş ama bizim fakülte onun birinci sınıfında aldığı dersleri saymadığı için hani birinci sınıftan tekrar başlamak zorunda kalmış. Böyle bir şey duymuştum ama tabii en değerli bilgiyi, en doğru bilgiyi size her türlü şey verir, e, fakültemiz verir yani. Onun dışında bizim okuldan giden tabii ki oluyor, hani özel bir okul olduğumuz için. E, burs hangi durumlarda kesiliyor? Şöyle, bizim e, okulumuzun hani ağır disiplin suçları olduğu zaman burs kesintisine uğrarsınız. Onun dışında hani bursunuz eğitim öğretim hayatınız boyunca devam eder. Aynı zamanda sınıfta kalınca şöyle, alttan aldığımız dersin hani ücreti kadar ödüyoruz gibi bir durum duymuştum ama emin değilim. Hani bunu en iyi okula arayarak öğrenebilirsiniz tabii ki. Ee, onun dışında çok fazla kesinti durumları yaşanmıyor. İngilizce bölüm şöyle, bizim okul zaten yüzde otuz İngilizce. Ee, o fakülteye kayıt yaptırdıktan sonra bir hazırlık sınavına giriyorsunuz. Hazırlık sınavı geçme sınavına giriyorsunuz. Aynı zamanda TOEFL, I E L T S veya yabancı dil Y D S sınavı falan hani varsa, geçerli olan sınavlar varsa onlarla da geçiş yapabiliyorsunuz. Hani hazırlığı geçebiliyorsunuz. Onun dışında ben hazırlık okudum ama yüzde otuz İngilizcenin kapsadığı fakültede sadece şey, medikal İngilizce diye bir dersimiz var. Bu derste hani genel olarak bizim diş hekimliği alanında öğrendiğimiz çoğu terimi, çoğu hastalığın hani İngilizce dersini görüyoruz, öyle söyleyeyim. Onun dışında geriye kalan bütün derslerimiz Türkçe. E, yurt imkanları şöyle, biliyorsunuz bizim okulun kendi yurdu yok ve bu yüzden hani Çapa çevresinde çok fazla özel yurt bulunmakta. Aynı zamanda hani ev imkanları da var. Ama hani yurt ve ev imkanları konusunda çok fazla değinemem. Çünkü hani klasik İstanbul şartları, öyle söyleyeyim. Hani yurtları aynı, hani ev bulmak, hani ev bulursunuz istediğiniz kirada veya hani istediğiniz konumda olmaz. Bu tarz şeyler tabii ki değişken. Onu klasik İstanbul şartları deyip kısa kesebilirim. Üniversitemizin sosyalliği şöyle. Üniversitemizin ben bu konuda birazcık Yeterli olduğunu düşünmüyorum. Biz bir sağlık üniversitesiyiz ve genelde sosyal aktivitelerde, hani belki buna bağlamamam gerekiyor ama hani e, sosyal aktivitelerde birazcık e, düşük kalıyoruz. Kulüplerimiz tabii ki var. Genelde diş hekimliği öğrencileri dental araştırma ve dayanışma kulübünün içinde olurlar. Burada hem üst sınıflarınla kaynaşıyorsun hem bazen etkinlikler düzenliyoruz. Böyle hani öğrencilerin de hani motivasyonuna yönelik etkinlikler oluyor. Aynı zamanda müzik, tiyatro ve spor kulüplerimiz bulunmakta. Müzik kulübümüz bu sene bayağı aktifti. Ee, bu sene ben ilk kez bahar şenliğine katıldım. Katıldığım bahar şenliği tabii ki güzeldi, eğlendim. Eğlenmek istediğim için eğlendim aslında bayağı. Ama tabii ki daha iyisini yapan, yani çok daha iyisini yapan üniversiteler vardı. Evet güzeldi ama daha iyisi olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi. Ee, aynı zamanda sene içerisinde bahar ve güz dönemlerinde işte voleybol, basketbol, e, ondan sonra futsal turnuvaları falan yapılıyor okul içerisinde. İşte langırt veya masa tenisi turnuvaları da olmakta. Evet çabalıyoruz ama tabii bana kalırsa bir üniversite sosyalliği, hani o hayallerimizdeki üniversite sosyalliği o kadar çok yok. Evet ama iç bahçeye gidip oturabilirsiniz. Hani çimenlerde oturabilirsiniz. Bu imkanımız var. Şehrin genel yapısı nasıl? Şehrin yani bildiğiniz üzere İstanbul. Ben doğma büyüme İstanbul'um ve ben bu şehri severim. Ama tabii e, avantajları kadar dezavantajları da her zaman vardır İstanbul'un. Yani bana kalırsa İstanbul şöyle bir şehir. Aklına gelebilecek çoğu etkinliğe ulaşma imkanımız var. Konserler, fuarlar, gezilebilecek tarihi, kültürel yerler. Hani hepsi bulunmakta. Ee, ama tabii ki her zaman bunların dezavantajları vardır. İşte trafiği, pahalılığı keza. Hani pahalı bir şehirdir İstanbul. Öğrenci, tek başına bir öğrenci hani geçinir ama tabii zorlanır biraz da. Maddiyat e, burada devreye girer. Ama mesela ben en çok sevdiğim yönü, biz diş hekimliği olarak bu dentalciler çok önemlidir ve Çapa çevresi özellikle hem Türkiye'deki çoğu diş hekimliği öğrencisinin hem de hani İstanbul'daki çoğu diş hekimliği öğrencisinin geldiği yerdir. Ve biz de hani sürekli mesela bir malzeme alınacaksa çıkarız, gideriz dentalcilerle fiyat sora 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 gidip oradan e, malzemelerimizi satın alırız. O yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda çoğu diş hekimliği fuarı falan da İstanbul'da yapılır. Hani bir sürüsü yapılır, öyle söyleyeyim. O yüzden İstanbul genel olarak bence avantajlı bir şehirdir. İz bırakan bir anı, şöyle bir anımı anlatabilirim. Bu neden iz bıraktı? Çünkü ilk anım da diş hekimliği fakültesine ait. E şöyle, bizim ilk yaptığımız iş dediğim gibi alçıdan magnumdu. Magnum yontusuydu. Ee, ben yaptığım ilk magnumu e, birazcık ölçüsünü kaçırdığım için hani dedim ki ben bunun daha yenisini yaparım ve babamdan alçı istedim. Babamın da aldığı alçı, hani diş hekimliğinde kullanılan alçılar biraz daha şeydir böyle, e, daha hızlı donanlardır. Ben de alçıyı döktüm, alçı donmadı tabii ki. Ama işte diğer ölçüsünü kaybettiğim magnuma da babam şey dedi, hani gel sıva yapalım alçıdan, hani onu sonra yon, şey zımparalarız dedi. Tamam dedim. Bütün gece boyunca alçının donmasını bekledim. Alçı tabii ki donmadı ve ben uyuyakaldım. Gece üçe, üçten sonra büyük ihtimalle uyuyakalmışım. Sonra sabah gözümü bir açtım. sekiz buçukta zaten ders var. E ben geç kalacağım.
Ondan sonra koşa koşa hemen hazırlandım. Bir yandan hani magnum bitmemiş. Diğer magnum zaten hani döktüğüm alçı zaten donmamış. Babamın hemen e, sıva yaptığı alçıyı eline verdim. Baba dedim al bunu zımparala. Ondan sonra ben de bir yandan formamı giyindim falan. Ee, <laughs> bizim bu arada şeyde prekliniklerimizde bordo forma zorunludur. Hani onunla girmeniz gerekiyor. Onun dışında hani bekledim bekledim. O kadar stresliydim, o kadar gergindim ki o gün gerçekten diş hekimliği fakültesi bana kendini gösterdi. Şey dedi, ben buyum, haberin olsun. O gün benim için gerçekten ders niteliğinde oldu. Çünkü diş hekimliği fakültesi genel olarak bir şeyler yetiştirmek zorunda olduğumuz, sürekli geç kalmaktan işte stresler yaşadığımız, ne bileyim sürekli ödev teslim edip durduğumuz için bana o gün kocaman bir diş hekimliği fakültesi özeti gibiydi. Ama mutluyum tabii ki. Ama benim için ders oldu. Son güne iş bırakmıyorum, siz de bırakmayın. <laughs> Yeni başlayanlara nasıl tavsiye verebilirim? Bana kalırsa verebileceğim tek tavsiye, bu bölümü istemiyorsanız yazmamalısınız. Çünkü ben diş hekimliğini şöyle tanımlıyorum. Hem tıp hem de mimarlık okuyormuşsunuz gibi düşünün bunu. Çünkü bir yandan temel tıp derslerini halletmeye çalışıyoruz. Bir yandan kendi bölüm derslerimizin teoriklerini halletmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bu bölüm derslerinin uygulama dersleri var. Bunları halletmeye çalışıyoruz. Gerçekten yorucu. Ben gerçekten yorucu olduğunu söyleyebilirim. Mesela iki hafta süren bu vize final haftalarımızda, sınav haftalarımızda ben hani günde sadece iki üç saat uyuyarak hani halledebiliyorum sınavları. Çünkü hani unutuyorsunuz yani hepimiz insanız, unutabiliriz böyle şeyleri. Aynı zamanda bunun işte pratik sınav stresi falan var. Yani dediğim gibi ben gerçekten bu bölümü yapabilirim, ben bunları halledebilirim diyorsanız gelmelisiniz. Aynı zamanda bu el becerisi olayı da var. Hani benim el becerim yok, sizce gelmeli miyim diyen çok fazla insan var. Onu şöyle özetleyebilirim. El becerisi, ben el becerisi olan bir insanım ama mesela el becerisi olmayan insandan tek artım şudur. Mesela ben bir işi hemen öğrenebiliyorsam el becerisi olmayan arkadaş ikinci denemesinde, üçüncü denemesinde hani olayı kavrar. Bu yaptığımız işler zaten sizin el becerilerinizi geliştirmek adına yapılan şeyler. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Son olarak şöyle söyleyeyim, ben bölümümden ve üniversitemden çok memnunum. Ve biz bu sene bir akreditasyon belgesi aldık. altı sene e, sürecek olan bir akreditasyon belgemiz var. Ee, üniversitenin sitesine girip bunları da araştırabilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilirim. Hayatınızda bol şans dilerim.
Hayır, siz kaynatmaya başladınız ya. Yok abi, yemin ederim.